Aziz izleyiciler, bugün sizlerle faberlik mallarımızı paylaşacağız. Bugün sipariş ettiğimiz faberlik mallarımız gelip, isterseniz size ilk hediyelerimizi göstereyim. Böyle bir tane şampuan, balizan ve saç maskası gelip ve iki tane de böyle kuponumuz var. Vurduğumuza göre böyle 50% faiz indirimli kuponlarımız gelip, daha sonra bela bir e, iç sipariş ettiğimiz mallarımızdan biri Votanka fa, e, şampuanıdır. Daha sonra bir de bela, bir şampuanıdır. İçi de sipariş etmiştik. Sonra bela bir kap e, yumak için bir vasitadır. Daha sonra bela katı e, sabun yani maliye evlerimizi yumak için daha sonra bir tane de böyle bir maliye sabun daha sonra böyle e, kişiler için istifade ettiğimiz böyle reksonalarımız var alır. daha sonra böyle bir teraj çöplüğüdür daha sonra böyle kişiler için bir e, krem, için, duş jeli. Böyle e, bağımıza gelen e, iç mesul da bonus hediye, bonusumuz hediye. Daha sonra böyle bir e, diş mezunu. E, sonunda ise böyle bir e, davon e, ayaklar için böyle bir krem. krem nemlendirici Hı. ayaklar için. Sifardarlıqdan sifariş etdiyimiz məhsullarımız bu qədər idi. İzlədiyiniz üçün təşəkkürlər. Okay.